Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizler için 8. sınıfın ilk ünitesi olan Friendship konusunu anlatacağım. Birlikte bakalım. Offering and making suggestions arkadaşlar öneride bulunma demektir. Karşımızdaki kişiye teklifte bulunurken, öneride bulunurken kullanabileceğimiz birçok yapı vardır. Bunlardan bazılarını sizler için kısaca özetleyeceğim. Would you like ve do you want yapısını görüyoruz arkadaşlar. Türkçesi ister misin demektir. Bu yapılardan sonra isim de kullanabiliriz, fiil de kullanabiliriz. Ancak fiil kullanacaksak fiilin önüne mutlaka to ifadesini getirmek zorundayız. Örneklere bakalım. Examples. Would you like tea? Çay ister misin? Bu cümlede arkadaşlar fiil yoktur. Bakın, fiil kullanacaksam şayet drink içmek demektir. Bakın, öncesinde to ifadesini kullandım. Would you like to drink tea or coffee or orange juice şeklinde sıralamalar yapabiliriz. Çay içmek ister misin dedik. Aynı ifadeyi ister misin olarak do you want ile de verebilirim. Do you want tea? Çay ister misin? Or do you want coffee? Do you want orange juice şeklinde sıralamalar yapabilirim. Fiilli ifadeye bakacak olursam do you want to drink tea? İçmek ifadesini getirdiğim için önünde to kullandım. Çay içmek ister misin şeklinde karşımızdaki kişiye bir teklifte, öneride bulunmuş oluyoruz. İkinci yapımıza bakacak olursak how about ve what about arkadaşlar birbirinin yerine kullanılabilen ifadelerdir. Anlamı ne dersin? Bu yapılardan sonra aynı would you like ve do you want'ta kullandığım gibi isim de kullanabilirim, fiil de kullanabilirim. Fiil kullanacaksam şayet fiilime ing takısı getirmek zorundayım. Örneklerle devam etmek istiyorum. Hemen bakalım örneklere arkadaşlar. How about coffee? How about tea? How about orange juice gibi ifadeler kullanabilirim. Kahveye ne dersin, çaya ne dersin, portakal suyuna ne dersin gibi teklif cümlelerimiz var. Fiili kullanımına bakacak olursam, how about drinking coffee? Kahve içmeye ne dersin? How about drinking tea? Çay içmeye ne dersin? How about drinking orange juice or fruit juice? Meyve suyu içmeye, portakal suyu içmeye ne dersin ifadelerini görmüş oluyorum. What about'la da aynı anlamı verebilirim. İkisi birbirinin yerine kullanılabilir arkadaşlar. Herhangi bir fark gözetmeksizin. What about coffee? What about drinking coffee şeklinde drink ifadesi fiil olduğu için ing takısı getirmeyi unutmuyorum.
Şimdi diğer ifade olan let's'e bakalım. Let's haydi anlamına gelir arkadaşlar. Let's'ten sonra fiil kullanıyorum ve yalın halde olmak zorunda bu arada. Shall I, shall we, yapalım mı, gidelim mi, içelim mi, çalışalım mı gibi teklifte bulunurken kullandığım yapılardır. Why don't you, why don't we ise neden yapmıyorsun, neden gelmiyorsun, neden çalışmıyorsun gibi anlamlar vermektedir. Bu yapılardan sonra isim kullanılmaz. Sadece fiil kullanılır ve fiil yalındır arkadaşlar. Yalın kullanmak zorundayım. Herhangi bir ek getiremem. Ing eki gibi. Örneklere bakıyorum. Examples. Let's drink orange juice. Hadi portakal suyu içelim. Shall we drink orange juice? Portakal suyu içelim mi? Why don't you drink orange juice? Neden? Burada niçin ifadesi de kullanılabilir. Portakal suyu içmiyorsun. Örneklerde bu şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Fiilimiz herhangi bir ek almadan yalın olarak kullanılmıştır. Devam edelim. Şimdi yapılan teklifleri, önerileri kabul etme ve reddetme ifadeleri var arkadaşlar. Gördüğümüz gibi accept kabul etmek demektir. Accepting an offer bir öneriyi kabul etmek. Refusing an offer ise bir öneriyi reddetmek anlamına gelir. Yapılan teklif ve önerileri kabul etme şansına da sahibiz, reddetme şansına da sahibiz. Şimdi olumlu ifadelerle başlıyorum. Yes, please. Evet, lütfen. Okay, tamam. Sure, elbette. Sure, why not? Elbette, neden olmasın? Bakın bu ifadelerin hepsi kabul ifadeleridir. Of course, elbette, tabii ki. Absolutely, kesinlikle. I would like to. Evet, isterim. Sounds good, that sounds good. Kulağa iyi geliyor. Great idea, harika fikir. That would be great, harika olurdu. That would be fine, hoş olurdu. It's a good idea, iyi bir fikir. I have nothing to do better. Yapacak daha iyi bir şeyim yok. Buradaki nothing ifadesi arkadaşlar sizi yanıltmasın. How nice. Ne kadar hoş, ne kadar güzel. Şimdi gelelim red cümlelerine. Refusing an offer. Refuse reddetmek demektir. No thanks. Hayır, teşekkür ediyorum. Not really. Thanks. Yine aynı anlama geliyor arkadaşlar. I don't like.
Hoşlanmıyorum, istemiyorum. I would rather not. Tercih etmem. Sorry, üzgünüm. I'm sorry but. Üzgünüm fakat ifadesini görüyoruz. I would like to but. İsterdim ama. Bakın mazeretler gelecek devamında arkadaşlar. Buradan bu cümlelerden bu kanıya varıyorum. It's not a great idea. Harika bir fikir değil. It's a bad idea. Kötü bir fikir. I don't think so. Ben öyle düşünmüyorum. I don't think it's a good idea. Ben iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum demiş arkadaşlar. Friendship ünitesindeki belli başlı kalıpları sizler için özetlemiş oldum. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.